Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Ahiret konusuna devam ediyoruz. Cennet konusunu bitirdik, cehennem konusuna geliyoruz. Tabi bizler e, anadan, atadan, dededen Müslüman olduğumuz için e, cennet, cehennem konuları gelince hep şöyle düşünürüz, şöyle bir kabulümüz var, böyle bir bilinçaltımızda mı diyeyim, işimize geldiği için mi, böyle gördüğümüz için midir, nedir? E, bizler Müslümanız, elhamdülillah yedi ceddimiz e, Müslüman, bin yıldan fazla Müslümanız. E, <clears throat> bundan dolayı biz ne yaparsak yapalım, <clears throat> e, yerimiz cennettir. Cehenneme gitsek bile kısa sürer. E, kafirler, münafıklar, zındıklar, e, Yahudiler, Hristiyanlar ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar hayırlı hasenatlı işler yaparsa yaparsın, ne kadar dürüst, ahlaklı, edepli olursa olsun onların yeri cehennemdir. Asla cenneti görmezler gibi bir kanaate sahibiz. E, oysa ki şunu unutmamak lazım. E, Müslüman olmak ayrı bir şey, Müslüman olduğunu zannetmek, dededen, e, babadan, atadan Müslüman olarak doğduğumuz için, Müslüman bir anne babadan doğduğumuz için kendimizi Müslüman addetmek e, ve bunun sonucu olarak bilabeleş e, cennete gitmek yok. Bu, bu yanlış bir kanaat e, ve bizi yanlışa sürükler. Buna taklidi iman denir ki geçmişte taklidi iman, yani geçmiş derken diyelim ki e, son iki üç yüz yıla gelene kadar belki kurtarıyordu ama bugün kurtarmaz. O zaman şöyle bir ayrım yapmak lazım. Mü- Müslüman ve mümin. Ve bizim tabi bura, bu gazı veren sadece bu şekilde düşünmemizi sağlayan sadece insanların kendileri değil, burada vaizlerin, din adamlarının, imamların veya dini konuda vaaz veren, anlatanların e, payı, suçu, payı yok da değil. Mesela vaizler e, camilerde başlarlar, işte biz öyle bir ümmetin, e, peygamberin ümmetiyiz ki e, deyip, işte Hazreti Adem peygamberimizin e, cennette adını gördü, öyle tövbesi kabul oldu, işte levlake levlek dendi, e, biz öyle bir ümmetiz, ümmetin, e, öyle bir peygamberin ümmetiyiz derler. Biz de bu gazla tamam deriz, kesin biz cennetliyiz, ne yaparsak yapalım. Yani her türlü yanlışı, haramı, günahı işleyebiliriz e, gibi bir davranışa içine gireriz ki bu e, bundan en kısa sürede kurtulmak lazım. Daha önce söylediğimde Levlake hadisi var. Yani hadis kitaplarına geçmeyen e, yüz, yüz yıllar sonra bir dervişin, sufinin, aşığın rüyasında güya peygamberin söylediği bir söz ki bir hadiste de ayette de sahih olan hadislerde ayetlerde de Hazreti Adem'le ilgili asla böyle bir şey yok. Bir gördü de tövbesi öyle kabul oldu gibi. Yani her neyse mevzu şu. E, biliyorsunuz münafık da Müslüman grubuna girer. Yani çünkü şekil olarak, davranış olarak, hareket olarak Müslümandır.
Çünkü Müslümanlık şekildir, dıştan görüntüdür. Biz kıldığı namaza göre, e, ahvaline göre ha deriz ki kelime şehadet getirmesine göre bu Müslümandır deriz. Size gayet bildiğiniz veya açık okur yazanların bildiği bir örneği vereyim. E, bu İngilizlerin e, Arabistan'a götürdüğü bir şey var. Ajan var. Lawrence. Ve bu adam uzun yıllar Müslüman olduğunu iddia ederek Arabistan'da bulunmuş. E, Arapların bize ihanet etmesini, yani Osmanlı'ya ihanet etmesini sağlamış bir adam. E, ve alim bir adam. Yani e, İslam'ı alim seviyesinde bilen bir adam. Ve adam inandırıcılığını göstermek için kendi başına kaldığı dönemde dahi teheccüd namazına kalkmış, gece namaz kılmış bir adam. Yani bu e, inandığı, iman ettiği, imanın gereği olarak namaz kılmıyor. Yani oradaki insanlara, yani Arabistan'daki e, Müslümanlara değil, mesela sadece Arap meselesi değil, Müslümanlara ne kadar samimi bir Müslüman olduğunu göstermek için kimse olmasa dahi, yani bir gören olabilir, duyan olabilir, belki gece kendi başına kaldığında dahi teheccüd namazına kalkan bir adamdı. Velhasıl e, yani münafık olan da Müslüman görünür dışarıdan. Biz bilemeyiz. Onu tabi Peygamberimiz biliyordu Allah bildirince, ama Peygamberimiz onları ifşa etmemişti. Allah Teala da ifşa etmesini e, emretmemişti. E, demek istediğimiz şudur ki, yani kendimize hemen böyle bir tarafa oturup e, falanlar cehenneme filanlar cennete gibi böyle bir sınıflandırma asla yapamayız. Yapma hakkımız, hukukumuz yoktur. Önce biz kendimize bakacağız. Kimse bizi de kurtarır diye bir şeye bakmayacağız. Ayet ne demişti? O gün Allah'tan başka kimsenin dostu, yardımcısı yoktur buyurmuştu. Ee, şimdi onun için biz cennet, cehennem meselelerinde ya da iman meselelerinde kendimize yoklamalıyız. Ee, ölçü şu. Bir Allah'ın emrini e, imanımız yapmamızı sağlamıyorsa, haram günah olan bir şey, ya dinimizde haram olan, kötü olan bir şeyi, Allah'ın ayetlerinde yasakladığı bir şeyi imanımız engellemiyorsa biz iman ehliyiz. Müslüman olabilirsin. Ya Müslüman görüntü demek. Mümin olamayız. Allah'ın emrettiği o cennetlik dediği gruba giremeyiz. Hafazan Allah. Ya da haram günah işlediğimizde kalbimiz sızlamıyorsa inançtan dolayı, yapamadığımız emirden dolayı üzülmüyorsak, e, o zaman biz imanımızı sorgulamalı. Ne kadar Müslümanız diye e, Bir düşünmeliyiz. Şu ne der, ne demişler? İki el bir baş için. Onu düşünüp buna göre karar vermek lazım. Peygamberimiz ne buyurmuş? Kim e, kim ne fetva verirse versin, sen yani müftüler, hocalar ne fetva verirsen kalbine danış, vicdanına danış buyurmuştur. Sen önce kendini tartacaksın. Başkası tartmayacak seni. Seni sen bilirsin, başkası bilmez. Onun için ortalıkta kasım kasım kasılan Müslümanım diyen insanların biraz daha düşünmesi lazım ki en büyük günahlardan biri nedir? Kibirdir. Hele hele ben dindarım, benden iyi dindar mı var? Allah beni de cennete koymayacak da kimleri koyacak? Şu zındıkları mı koyacak demesi hafezan Allah bütün amellerini iman ehli bile olsa götürür. Bazen şöyle olaylar okuruz, duyarız. Ne kadar doğrudur biraz subjektif ama işte bazı insanlar ben öldüm sonra geri dirildim. İşte bu arada cennete gittim ya da cehenneme gittim e, diyenler olmuştur. İşte cehenneme gittim diyenler ya ben falan ya da burada cennetlik mübarek dediğim falan şeyhi filan dervişi filan hocayı filan hacıyı gördüm, şaşırdım derler. E, bu subjektiftir. Yani e, göreceli, kişisel bir şeydir ama e, yani kişilerin alim, bilgin, hoca, hacı e, olması, ailesindeki büyüklerin, atasının, dedesinin e, şeyh, derviş, e, müftü, hoca ve benzeri olması hiçbir şey ifade etmez Allah katında. Önemli olan iman ve onun e, sonucu, onun sonucunu getireceği ameldir, yaşantıdır, davranıştır. Yani amel deyince abdest, namaz anlamayın. Yani davranıştır, e, hareketleridir. Onun için e, biz kendimizi sorgulamalıyız ve kafadandaki onu, onu cehenneme, şunu cennete, bunu cehenneme, bunu cennete diye bir karar verme hakkına sahip değiliz. Böyle bir şey yapmamalıyız, yapmam, yapmamamız lazım. Çünkü bir insan olarak da görevimiz değil, e, Müslüman olarak da görevimiz değil, o Allah'ın emridir. O Allah'ın bileceği iştir. Peygamberlerin bile işi değildir. Şimdi konuya geçeyim. Şimdi ne kadar anlatsak boş. Cehennem meselesi biliyorsun bütün din, dinlerde, yani özellikle semavi dinlerde, yani Allah'tan gelen dinlerde ölümden sonra yeniden dirilişin olacağı ve bunun sonucunun olarak da bir mükafat ve mücazatın e, görüleceği inancı hep vardır. Mükafatın yeri cehennem, mücazatın cezanın yeri de e, mükafatın yeri cennet, mücazatın yeri cehennemdir. E, <clears throat> kimlerin hangi amellerin kişileri cehenneme, cehenneme, kimileri hangi yanlışların, e, güzelliklerin, iyiliklerin, ibadetlerin cennete götüreceği, hangi hata ve günahların cehenneme götüreceği e, açıklanır. Bu İncil'de de açıklanabilir, Tevrat'ta da açıklanır ki İncil'de fazla sevap haram yok. Çünkü onlar Hazreti İsa e, Tevrat'la amel etmekle de emredilmişti. Ve o yanlışları düzeltmek üzereydi. Yani İncil'de pek fazla emir e, yoktu. O yüzden onlarda pek helal helal kavramı fazla yoktur. Dinimizde de var.
Şimdi nedir? E, ayrıca insanlarda adalet duygusu ve müeyyide anlayışı nedir? Mükafat ve mücazatı gerekli kılmaktadır. Yani bu konuda insanların bir fikir birliği vardır. Bu insanlardaki en güçlü duygu adalet duygusudur. E, ve insanlar bu dünyada nice insanların e, burnu dahi kanamadan, başı dahi ağrımadan e, her türlü melaneti, kötülüğüne, ahlaksızlığına, zulmüne rağmen e, ölüp gittiğinden vicdanları şunu kabul etmez. Öldü, kurtuldu. Yok. Bunu vicdan diyor ki mutlaka bunun bir cezası olması lazım. İşte öyle derler. Firavun Hazreti Musa'ya eziyet eden Firavun'un hiç başı dahi ağrımadan ölüp gitti doksan yaşında. yetmiş yıl hüküm sürdü denir. Ha ne kadar doğru yaş ve şey bilmiyoruz da tahmin öyle bilgiler var. Sahih olmamakla beraber. E, veya nice mazlum, suçsuz, günahsız insan çok hata, çok ceza çekmiş, zorluk çekmiş, zulüm görmüş, haksızlığa uğramış, e, dünyada açlık çekmiş, yoksulluk çekmiş, e, bir türlü türlü zorluk çekmiş. E bu insanın da bu, bu dünyada hiçbir huzur görmeden geçip gitmiş. E bunun da bir e, mükafat göreceği bir yer olması gerek diye insan aklı, fikri, düşüncesi, vicdanı bunu emrediyor, gösteriyor. Bu evrensel bir fikir olarak kafamıza geliyor. Dedik ki vaizler cennet cehennem tasvirlerini e, abartılı bir şekilde anlatırlar. E, ve bu bunların çoğunun abartılı olduğunu, e, tam sahih yüzde yüz olmadığını bilmek gerek. Bizim bu konularla ilgili gayb dediğimiz, yani bilinmeyen alem, bu çok geçmiş binlerce, on binlerce, yüz binlerce yıl öncesi de olabilir. E, ahirete dönük, geleceğe dönük olan bilgiler de olabilir. Gayb alemidir. E, bilmediğimiz konularda tek kaynağımız ayet ve sahih hadislerdir. Yani hadis, her hadis sahih değildir şöyle, çünkü adam uydurma hadise de hadis denir. Yani hadis diye uydurulmuş ama hala insanlar bunu kullanır. E, veya insanlar <clears throat> geçmişte derviş söyledi e, falan şeyh efendi bunu çok zikretti diye bol bol kullanır. Levlak hadisinde, hadisi diye bildiğimiz sözde olduğu gibi. Yani bu bilgi kaynağımız nakildir. Yani ayet ve hadislerdir. Çünkü bu deneyin gezi ve gözlemin konusu değildir. Bunun dışındaki bilgileri, yani bu ayetler ve hadisler dışındaki bilgileri ihtiyatla karşılamak lazım. Bunların şahsi yorumlar olduğunu, farklı fikir ve düşünceler olduğunu kabul etmek ve unutmamak gerekir. Makdisi'ye göre alimlerden biri cehennemle ilgili sıkıntıları şöyle anlamak gerekir diyor. Bunlar dünyadaki sıkıntılara e, mana ve mahiyet olarak sadece isim ve kelime olarak ben, benzerlik vardır. Münasebet var. Yani bu ahiret, cehennemdeki ceza, ateş, soğuk, zemheri ceza ile dünyadaki ateş, zemheri, ceza sadece isim benzerliği vardır. Yani birbirine benzeyen şeyler değildir der.
El hak haksız da sayılmaz. Kaf suresinin doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz ikinci ayetlerine o gün, yani kıyamet günü biz onları birbirine çarparak çalkalanır bir halde bırakmışızdır. E, sura üfürülmüş, e, böylece onları bütünüyle bir araya getirmişizdir. Yani o ikinci sura üfürülüşten ve gözleri beni görmeye kapalı bulunan, kulakları kulak vermeye de tahammül edemez olan kafirler o gün cehennemle yüz yüze getirmişizdir. Yani o gün bana kapa, beni görmeye kapalı olan, yani Allah'ın emrini peygambere tanımaya, hakkı hakikat tanımaya gözünü kapatan, kulağını tıkayan, buna tahammül edemeyenler, o kafirler diyor ne yaptı? İşte şimdi cehennemle yüz yüze kalmıştır. Kafirler bizi bırakıp da kullarımı dostları edineceklerini mi sandılar? Biz cehennemi kafirlere bir konak olarak hazırladık buyuruyor. Peki sık sık cehennem cennetten daha fazla bahsedildiğini Kur'an-ı Kerim'de belirtmiştik. Yani burada acaba ayetlerde bunun uzun uzun anlatılması, sık sık geçmesi, cehennemdeki cezalardan, azaptan, cehennem tasvirlerinin yer alması nedir? Haşa Allah sadist mi? Haşa Allah insanları cezalandırmak için adeta bahane mi arıyor? Haşa. Amaç ayetlerde bahsedilen hedef, gaye, amaç şu. Allah'ın insanlarla münasebeti sevgi ve rahmet üzerinedir. Esma-i Hüsna içindeki <clears throat> nedir? Kainata ve insana yönelik sadece iki veya üç defa kahır ve gazap ifadesi vardır. Yani isimler büyük çoğunluğuyla merhamete, e, sevgiye, iyiye, güzele, hayra yöneliktir. <clears throat> Esma-i Hüsna içindeki kahhar olan, e, cebbar olan birkaç isimden ibarettir. Yani çok değildir. Tabi İslam'da asıl olan rızadır. Allah'ın rızasıdır, muhabbettir. Dolayısıyla Allah'a e, itaat ve ahirette de mükafattır bunun sonucu. Ceza da aslı unsur değildir. Yani insanlara cehennemin bu kadar anlatılmasının sebebi e, ceza verilmesi değil. Asıl unsur onlara bir şu hatayı günah işlesinler de biz bir ceza verelim. Cehennemde yakalım, işte zemheri de donduralım e, değil. Kötülüğü önlemek için özellikle ayetler ısrarla cehennem üzerinde durur. E, ve insanların cehenneme götürülmesi de hedef değil burada. E, ve cehennemden caydırmaktır. Ve daha önce söylemiştik, cennetteki insanlar sayı olarak cehennemdekiler her zaman için çoktur. E, cehenneme gitmelerini engellemek için Allah-u Teala sık sık e, bu cehennemin azabından, cehennemin dehşetinden, şiddetinden e, ve tasvirlerinden ayetlere sık sık örnekler veriyor. Cennetten daha fazla bahsediyor demiştik. Sebebi neydi? Sebebi de işte bu şey.
E, ceza caydırıcı olup insanların korkup, ürküp e, bu cehenneme gidecek hallerden, davranışlardan, hareketlerden uzak durması ve e, oraya götürecek her türlü yolu tıkaması veya o yollara sapmaması, dolayısıyla cennete gitmek içindir. Ve peygamberler de bunun için uyar, insanlara uyarılır ve gönderilir. Zaten peygamberlerin gönderilmesi Allah'ın rahmetinin bir gereğidir. Öyle vermiştir. Yoksa Allah Teala şunu diyebilir: ben size akıl verdim, fikir verdim, düşünce verdim, diğer varlıklardan üstün kıldım. Siz bununla anlayın, daha ne gerek var diyebilirdi. Sebe suresinin yirmi sekizinci ayetinde biz seni bütün insanlara ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik buyurur Allah Teala. Ee, sık sık şeyde, yani bu tek ayet değil, benzer ayetler çoktur. Ve Peygamberimiz ne diyor? Biz seni bütün insanlara, sadece Araplara, Arabistan bölgesine demiyor. Bazı aklaveler çıkar der ya, ya o Arap'tı, Arapların peygamberiydi filan diye. Müslüman demez de bunu, sıfatı Müslüman, kafa kağıdına Müslüman yazar ülkemizin insanı. Bütün ne diyor? Uyarıcı olarak gönderdik ve müjdeleyici, cennetle müjdele, cehennemle uyar. Ahzab kırk beş kırk altıncı ayetlerinde ey peygamber, seni tanık, müjdeleyici ve uyarıcı, Allah'ın izniyle Allah'a çağırıcı ve etrafını aydınlatan bir ışık olarak gönderdik. Yani sen ne yapacak olduğu döneme tanık olacaksın. Cennetle müjdeleyecek, cehennem konusuna uyaracaksın. Allah'ın izniyle de insanları Allah'a çağıracaksın ve etrafını aydınlatacaksın. Aydınlatan bir ışıksın buyurmuştur. Ee, onun içindir ki e, cehennemin anlatılmasının sebebi insanları korkutup bundan caydırmaktır. Yoksa e, cehennem Allah-u Teala haşa e, bu insanlar bir hata günah işlesin de ben onları hemen bir cehenneme atayım gibi e, e, bir anlayış, inanç yoktur. Böyle düşünen varsa tövbe etsin diyelim. E, bu konuya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın sevgili dinleyiciler.